Selamünaleyküm memleketimin güzel insanları. Bugün de böyle Isaklı Mahallesi'ndeyiz. Olduğu kadar. Buradan günaydın diyeyim dedim. Merkez Camii'nin altındayız. Burası Soner abinin, kuaför Sonergil'in evi. Çerteleklerin, sel. Eskiden burası hamamdı. Hamamda banyo yapanlar da yorum yaparsa videonun altına sevinirim. Bakalım neler vereceğiz bugün. Bu sene hakikaten eriklerimiz de çok güzel, kayısılarımız de çok güzel. Telef olmadan kurutabilsek keşke. İnşallah. Kış hazırlığımız şimdiden başladı. Duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama çok güzel kuş sesi var. Bir tane ahır veya ev sökmüşler. Bunlar ardıç. Doğadaki en dayanıklı orman ürünü. Yüzyıllarca durabiliyor. Kendini muhafaza edebiliyor. Ve çürümüyor ne hikmetse. Evet, Yusuf Fıntır. Dediğim gibi çok güzel eriklerimiz var bu sene. Buradan izlenimler de bu kadar. Bakalım ne vereceğiz size. Hayırlısı. İyi seyirler.
Bir hırka boğazında üç beş lokma, bu yeter de artar bana, sen varsın ya.
Eli yüzü kara, cebinde yok para.
Hakikaten de yok.
Nevzat Aslankaya. Her gün çekmezsek olmuyor Nevzat abim.
Bu tulumba da çıktı ha, haberiniz olsun.
Haberiniz olacakmış, tulumba çıkmış.
Halka da çıkıyor.
Halka da çıkıyormuş. Hep Nusret'e gıcıklığına yapıyor bunları.
Yok canım, ne Nusret'i.
Yapan yapan.
Varsın adam çalışıyor, elma budayacak adam yok. Tatlı satacak adam yok. Adam boşluğu değerlendiriyor. Bak bizim Manas da gelmişti. Bir tane dönder.
Tamam diyeyim abi.
Hakikaten şöyle poz verin Hoş geldin lan.
Ya boş boş. Hoş bulduk, sağ ol. Ne diyorsun, ne var ne yok?
İşleri döktün mü?
Döktük ha.
Abim Nevzat abi diyor ki Manas gelmiş diyor. Niye öyle diyor?
İtalya yollarındayım diyor.
Hadi görüşürüz.
İşin gücün rast gelsin abi.
Bana çay içelim ya.
Vallahi sağ ol.
Dişler bana.
Yaptırıyorum, yaptırıyorum.
Nerede?
İnşaatlar iskelesiz çıkıyormuş abi.
İskelesiz toka atılıyık dediler. Ondan sonra neydi? Turhallı mıydı?
Nevzat abi.
Buyur efendim.
Ben kaçıyorum abi. Öğlen kıymalıyı çekeceğim.
Kurban olsun sana kıymalı.
İşin gücün rast gelsin abi.
He. Kıymalı değil. Havada kuşun etini yiyeceksin sen ya.
İşin gücün rast gelsin Nevzat Bey.
Gene de bir hizmetin var nasıl olsa. Seni beslemek boynumuzun borcu. Yeter ki sen yaşa.
İşin gücün rast gelsin abi. Halil Çelik dünyaya küsmüş. Saat 9'a 12 var.
Masayı gitti. Ne öyle hemen.
Kolay gelsin abi.
Ben bunu alayım diyor. Çek.
Sabah sabah oyun çok tatlı.
Çek çek.
Üçlü.
Bakayım elime ya.
O çayın atamın
Tutayım mı?
Tut.
Elin?
Orta ondan.
Boş da boş.
Hala buna bir üçlü daha gidelim hiç olmazsa.
Yok ama.
Sen aldın çek.
Yok ama. Yok.
Ya öyle seni bekliyorlar.
Upa çıktığına göre oyna ya işte. Şunu oyna ha. Ne?
Bu da Savaş abi. Bir bakayım da millet gözlerini görsün abi. Çok güzel gözlerim var Savaş abi. Bunlar da belediyemizin araçlar. Araçlar ama bayağı çoğaldı. Halil Çelik'in kahvenin önü. Olduğu kadar. Evet. Tarkan Lale'yi yakaladık. Gıdıklı'ya aboneyim dedi. Bu da dişçinin oğlu. Sürü sahibi. 500'e yakın sürüsü var. Allah daha çok versin.
Amin.
Allah olmayana versin inşallah.
Amin.
Amin desene abi.
Allah olmayana versin diyorum
İşin
5 kere
inşallah.
gücün rast gelsin.
amin dedim, 5 kere.
Tarkan abim de ben sana aboneyim dedi.
Eyvallah sağ olasın.
Gıdıklı'ya abone değilmiş. Yeni abone yaptık.
Gıdıklıyı ben ne bileyim kardeşim ben. Sevdim çetini biliyorum ben gıdıklıyı.
ÇAYIRALAN sevenlerden izliyorlar. Ondan sonra Gıdıklı'ya bir şey izliyorlar. Tarkan abi nasılsın?
Yok gıdıklıya demedim. Allah razı olsun kardeşim.
Avrupa'dan beni takip ediyorsunuz değil mi abi?
Burada abi ben Avrupa'da değilim. Ben Adapazarı'ndayım ama Allah senden bin kere razı olsun.
Pardon, özür.
O gurbette olan herkese de tavsiyemdir. Sana abone olsunlar.
Bunun sayesinde Çayıralan izliyor.
Ki memleketini sever. Tabii canım ya. Biz memleket özlemini gideriyor. Ben bu gidiyor pazarı bir dolanıyor geliyor ya. Bakıyorum ha pazarda kim var kim yok. Memlekette ne var ne yok. Kim ölmüş kim kalmış. Her şeyi görüyor Allah'a şükürler olsun.
İşin gücün rast gelsin abim.
Senin de kardeşim. Allah'a emanet.
Dişçi kardeşim sana da kolay gelsin.
Başarılar dileriz.
Teşekkür ederim kardeşim. Allah razı olsun.
Evet, en sıkı takipçilerimden bir tanesi.
Tamam.
Adımı Gıdıklı koydu.
Gıdıklı.
Evet, söyle abim şimdi söyleyeceğini.
Neyi söyleyeyim abi?
Ne söylüyorsan işte Gıdıklı'ya.
Gıdıklı teşekkür ederim. Senin sayende Çayıralan'ı tanıyor. Çevreyi tanıtıyorsun. Doğayı tanıtıyorsun bize. Koyunu kuzuyu bile çekiyor, bizi tanıtıyor.
İşin gücün rast gelsin abi.
Senin de işin gücün rast gelsin baba.
Hadi kolay gelsin abi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İsmet abim, kolay gelsin abim.
Buyur. Sağ ol, teşekkür ettim.
Avrupa'dan geldik abim.
Evet.
Orhan Cavlan Petrol'e şey açtık.
Evet.
Tamirhane açtık. Nasıl abim, işler nasıl?
İyi, işler iyi.
İyi değil mi abim?
İyi, işler güzel.
Hayırlısı abim.
He.
Yengem Avrupacı.
Evet.
O gözükmek istemiyor. Ama hakikaten Çayıralan'ı seviyor.
Çayıralan'ı seviyor yalnız. Çayıralan güzel diyor. Havası güzel. Çayıralan güzel diyor. Ama diyor halkı bir işe yaramaz diyor.
Vallahi bilmiyorum ama beni takip ediyor sürekli.
He, seni takip ediyor.
Yani resimlerimi sürekli ilk beğenilenlerden bir tanesi.
Doğrudur, doğrudur.
Olduğu kadar İsmail abim.
Oldu, teşekkür ederim. Sağ ol sana da.
Ben teşekkür ettim abim.
Sana da hayırlı işler.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Evet. Gezerken dikim evine geldik. Nur Camii'nin karşısında Mehtap hocamın yanına geldik.
Hoş geldin.
Hoş gördük ablacığım. Nasılız?
İyiyiz, teşekkür ederim Devrim abi. Sen ne yapıyorsun, nasılsın?
Ben de iyiyim.
Allah iyilikler versin efendim.
Mehtap yengem Çayıralan'ın gelini şu anda. Öyle halk eğitimde öğretmenlik yapıyor.
Usta öğreticiyiz. Hanımlarla güzel kurslar yapıyoruz kışın.
Evet, halk eğitimde
Yazın da böyle dışarıya işlerimizi yapıyoruz.
19-20 tane öğrencisi oluyor.
Kesinlikle.
Burada yemek, pasta, börek yiyorlar. Ara sıra ben de geliyorum.
Gün yapıyoruz, her gün gün yapıyoruz. Bekleriz efendim, hepinizi de. Çıkın çıkın gelin kurslarımıza. Çıkın çıkın gelin dükkanımıza. Başımız üstüne bekleriz.
Evet, sezon açıldı herhalde ablacığım.
Açıldı güzel işlerimiz yoğun, boş durmak yok. Üretmeye devam ediyoruz, yapmaya devam ediyoruz, kazanmaya devam ediyoruz. Herkese sevgiler, saygılar, Çayıralan, Kayseri, Hacılar. Teşekkür ediyorum geldiğin için. Ayaklarına sağlık. Gıdıklı'ya abone olalım.
Ben tam onu diyecektim.
Devrim Bey'i takip edelim.
İşin gücün rast gelsin ablacığım.
İyi günler. Sağ ol. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ettim.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Nevzat Aslankaya'nın halka tatlısıyla kapatıyorum. Olduğu kadar. Burada tatlı yapılıyor. Burada şerbetleniyor. Burada da son hali. Nevzat Aslankaya kolay gelsin.
Sağ olun efendim.
Ben kaçıyorum abim, görüşürüz.
Güle güle, işin rast gelsin.
Evet, videomuzun sonu. İyi seyirler dileyeceğim. Gününüz her daim güzel olsun. Beğenip paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Yorum yaparsanız da ayrı güzellik olur. Herkese iyi seyirler.